Ay benim düzenli kızım. Her yeri de toplarmış. Aferin sana anneciğim. Bakalım masana. Maşallah sana, çok güzel.
Burada da okul çantam var.
Okul çantan mı bu?
Ev istediğim zaman oyuncaklarımı koyabilirim.
Hmm. Bak kar küren, şöyle bir gösterelim. Kar küren, pörtlek gözlü oyuncakların.
Açayım mı? Bakın karkremi açıyorum.
Aynalı tarak. Bakayım. Çok güzelmiş anneciğim.
Kapatalım şimdi.
Kapatamam. Evet. Şöyle bir şey var işte böyle. Çeki bencim genel olarak göstereyim. Ay bir de ben şu pasaklılara bakayım. Derinle Ahmet'e ne yapıyor?
Hayır mama.
Bu odanın hali ne?
Hey, o arabalar benim oyuncaklarımdı. Siz neden gizlice aldınız onları?
Bak ne yapıyorsunuz ama ya? Ya kızım ben size masa almıştım. Bu ne? Bu kasa. Bunun içinde domates var. Domatesleri ne yaptınız?
Çöpe attık. Beni koru.
Kızım.
Hey bırakın beni korum ya.
Bak bak yatağın haline bak ya. Ya bu kadar dağınık çocuk görmedim ben ya.
Anne bak benim benim maskem.
Şimdi de şöyle koyalım.
Toplar mısın yatağını?
Bana ne toplamayacağım.
Benimkilere bakın, sizinkilere.
Bak sakın ama sakın dağıtma.
Hele bir tane çakalım.
Ay çok güzel oldu.
Aynen anne.
Aa anne bak.
Yolcunu.
Oh.
Ya ya siz niye bu kadar yaramazsınız? Bak saçını daha yeni topladım ya. Bozmak için uğraşıyor.
Git be. Git.
Kızım.
Ah. Lan.
Derin yapma.
Bir anne, anne bu bana vuruyor.
Bak sen
Ey pasaklı pasaklı benim yatağımda uzanma kaç.
Derin, Ahmet ikiniz de çabuk banyo yapın ya. Bakın Irmak'ın nasıl temiz.
Hayır biz pasaklıyız.
Bakın, bakın saçları nasıl temiz. Senin saçlarına bak. Darmadağın bu ne?
Bakın benimki.
Ee, bak bak temiz temiz kıyafet giymiş. Ya kızım ya bu kıyafetleri yapma.
Bir de benimkiler böyle. Ne?
Yapma, ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapıyorsun ya? Ay benim benim çok güzel televizyonum bile var.
Bu da bu da.
Yani arkadaşlar insanın böyle çocuğu olur. Ne yaptın?
Ay.
Arkadaşlar kamerayı yere düşüyor. Arkadaşlar siz yorumlara ya-
Irmak, Irmak. Hayır. Irmak bunlardan bir tanesini.
Git git.
Arkadaşlar yorumlara Arkadaşlar yorumlara yazın.
Bunlardan.
Sizin çocuğunuz da Derin ve Ahmet gibi dağınık mı? Yoksa Irmak gibi toplu ve düzenli mi? Lütfen yorumlara yazın.